Dürfen, bu da tıpkı können gibi ebilmek ya da olumsuzu yapamamak gibi, o şekilde de düşünebilirsiniz. İzinli olarak yapabilmek ya da yapamamak İzin ve yasak durumlarında kullanılıyor. Wollen istemek ama direkt olarak istemek. Yani çok kibar değil, daha çok aile arasında samimi olduğumuz kişilerden biz wollen yapabiliriz, isteyebiliriz. Sollen de tıpkı müssen'e benziyor. Burada da bir zorunluluk var. Fakat daha çok bir başkasının talebi, emri ve tavsiyesinde. Örneğin arkadaşımız bizim hasta olduğumuzu görüyor. Diyor ki bize sen doktora gitmelisin. O zaman bir başkasının tavsiyesi, zorunluluk olarak yapmamız gereken bir şey varsa o zaman sollen kullanılıyor ve möchten, bu da arkadaşlar wollen'e benziyor bakın istemeye, ama wollen'de istemek direkti ama möchten'de nazikçe istiyoruz bakın. Wollen'e göre daha naziktir ve şurada bir açıklama yapmışım bakın. Aslında modal verb değil bu möchten. Mögen fiilinin Konjunktiv zwei hali ama modal verb gibi kullanıldığı için ben buraya almışım. A bir A iki seviyesinde olanlar bunu çok önemsemesinler. Sadece möchten'in de modal verb gibi kullanıldığını, fiillere yardımcı olarak kullanıldığını bilmeniz yeterli. İkinci partta görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Tschüss.